Gürpınar Karakolumuz küçük, eskimiş ve emniyet teşkilatımıza yakışmayan bir alanda hizmet veriyordu. Bir yıl önce 10 Aralık'ta biz burada bu binanın temelini atmıştık. O gün söz vermiştik, sözümüzü tuttuk. Biz bu binaları devletin saygın kurumlarına yaptığımızın farkındayız. Devletin sahibi millet. Hükümet edenler kendilerini devletin sahibi olarak görmesinler. Tüm halkımıza hayırlı olmasını diliyor. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.